Rol Model Kadınlar. Eylem Yurtsever. Eylem Yurtsever at gmail nokta com. Seslendiren Engin Yılmaz. Merhaba. Bu yazımda daha önce üzerinde durmadığım bir konu olan feminizm hakkında okuduğum bir kitaptan sonra düşündüklerimi paylaşmak istiyorum. Söz konusu kitap Bell Hooks'un Feminizm Herkes İçindir adlı kitabı. Yazar siyahi bir kadın. Kitapta kadınların, özellikle siyahi kadınların haklarından söz ediyor. Özetle beyaz kadınlar bile siyahi kadınların üzerinde otorite kurmaya çalışıyor ve kimse feminizmin hakkını vermiyor. Yazar muhteşem bir giriş yapıyor kitaba. İnsanlar feminizmden bucak bucak kaçar oldu. Çünkü bizler feminizmi cinsiyetçilikle karıştırdık. Erkeklerin kadınlara yaptığını biz kendimize yaptık. Böylece insanlar bir fark göremediler ve soğudular bana kalırsa. Bu kitabı okuduktan sonra, feminizm üzerine düşündükten sonra kadın rol modellerimizin olması gerektiği kanaatine vardım. Çünkü ne kadar konuşursak konuşalım, feminizmi ya da kendimizi gerçekleştirmenin ne olabileceğini karşımızda bir örnek olmadığı zaman tam olarak kavrayamayacağız. Aklıma hemen yazılarımda birkaç kez örneğini verdiğim kadın Sabriye Tenberken geldi. Onun Yolum Tibet'e Düştü adlı kitabını okumak hayatımda bir dönüm noktasıydı. Evet, o kadın benim istediğim birçok şeyi yapmıştı. Çok iyi bir at binicisiydi, cesurdu, risk almayı seviyordu, uzak doğuya gitmişti, insanların hayatlarını etkilemişti. Benim hayatımı da. O zamana kadar hep bir hayal olarak kalmış Japonca öğrenme isteğimi eyleme geçirmemi sağladı Sabriye Tenberken'in o kitabı. Evet, belki de bu kitabın desteğiyle şimdi Japonca öğreniyorum. Sabriye Tenberken bana ta Almanya'dan seslendi ve bir nevi zihin dostum oluverdi. Elbette ben onun yaptığı her şeyi taklit etmek gibi bir misyon edinmiyorum. O sadece benim için bir rol model. Halis Kuralay'ın yazdığı çizgi romanı biliyorsunuz. Fatih'in Maceraları serisi. Kör bir çocuk olan Fatih birçok şeyi yapmaktadır. Bisiklete binmekte, yüzmekte ve benzerleri birçok şeyi kör olduğu halde yapmaktadır. Bu, gören çocuklar için körlerin bir şeylerini nasıl yaptıklarını öğrenmeleri açısından kılavuz niteliğinde olmasının yanı sıra, kör çocuklar için Fatih bir rol model de olabilir. Birçok insanın bir engelli olduğumuzdan dolayı yapamazsın dediği bir yerde, bana kalırsa rol modellere ihtiyacımız var. Elbette rol modeller olmasa hiçbir şey yapamayız diye bir şey söz konusu bile değil. Ancak kulaklar olmalı ki boynuzlar onları geçmek için kendilerini zorlasınlar. Elbette kimse rol model olmak için kendisini zorlayamaz veya her hareketini bunun için hesaplayamaz. Ama bazen düşünüyorum, neden başarı hikayelerinde hep erkekler var? Neden bir sürü başarılı kadın varken biz kadınlar bunları rol model edinmeyelim?
Satranca çalışırken Satrançta Kazandıran Oyun Felsefesi adlı bir kitabın girişinde yer alan Satranç ve Kadınlar adlı bir bölümünü okuduğumda yazarın oyuncudan bahsederken he, erkekler için o zamirini kullanacağını, kadınların kusura bakmaması gerektiğini, erkeklere oranla kadın satranççıların çok az olduğunu söylüyor. Belki bunun bir nedeni vardır. Gerçekten de kadınlar başarılı olmasa bile hiç yüreklendiren bir başlangıç değil bence. Bu girişte en başta dışlanmış olmuyor mu kadınlar? Gerçi bölümün sonunda bu durumu değiştirmeleri için dünyadaki tüm kadınları cesaretlendirmek istiyorum gibi bir şey yazmış yazar. Bu bölümü okuduğumda merak ettim. Acaba bir kadın hiç kitap yazmış mıdır satrançla ilgili? Yazmışsa nasıl yazmıştır? Bu konuda rol model edinebileceğimiz birçok kadın olabilir. Hatta bir kadın kendisi rol model olmak için olmasa bile iyi olmak için çalıştıktan sonra rol model olabilir. Açıkçası ben kitabı okuduktan sonra çok iyi olmak için oynamıyorum. Satrancın zevkine varmak amacındayım. Ama bu adamın yaptığı şeyi, yani satranç oyuncusuna he takısını kullanmayı da hiç doğru bulmuyorum diye düşünmüştüm. Gerçi müsabakalarda genel kategorisine bayanlar da girse ayrıca bayanlar kategorisi de yer alıyor. Bu da ilginç bir durum. Velhasıl kadınların rol model olarak kendi cinsiyetlerine mensup kişileri bulup seçmesinin kendilerini gerçekleştirmelerinde büyük oranda yararı olacağına düşünüyorum. Hatta erkeklere de bu örneklerin gösterilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Bence başarılı kadınlar az değil. Sadece az görünüyorlar, o kadar.